Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali Dinamik'tesiniz. Videoma hoş geldiniz. Kraliyet Devi ile devam etmeyi deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabileceğimiz, olamayacağımız. Soldan hayalette başlayalım. Evrime de dönsün bir yandan. En güzeli budur. Şöyle bir avcı bırakalım. Ama sen onu vurmazsan şimdi sol tarafa bayağı iksir harcayacak bir şekilde. Sağdan Kraliyet Devi'ni bırakalım. 2.6 oynamıyormuş. Birinci deprem oynuyor muhtemelen. Şöyle bir elektroruh bırakalım. Onu reset diyelim. Okey. Sol tarafa bir varil atacağız şöyle güzelinden. Sağdan iyi vurduk. Soldan iyi vurduk. Şöyle bir şey yapacağız. Balıkçı bırakacağız bir de. Balıkçıyı kötü attım galiba ya. Hem sağdan hem solu savunsun diye düşünüp attım. Allah kahretmesin, yanlış düşünmüşüm. Maalesef. Küçük çaplı hatalar falanlar filanlar. 2x'te benim şeyim gelecek, sıram gelecek yani. O zaman iyi bir şey. Talha sesini kıs biraz ya. Ağız tadıyla video kaydı vererek şurada ya. Böyle bir kraliyet bırakalım. Ortadan hayalet bırakacağız. Top atar diye düşündüğüm için. Tesla'sı varmış. Okey, o da olur. Şöyle bir elektroru atalım. Evet, güzel bir tomruk geldi rakipten. Tebrik ederim. Bravo diyelim. Şöyle bir iskelet daha bırakacağız. O herhalde yeterli olur. Özellik bastı. Tomruk varil bırakalım. Fişekçi atmaz inşallah köprüden. Atsa da bir şey olmaz. Sağdan kraliyet devini bıraktık. <clears throat> Kartları dönmemiş olması gerekiyor. Zannımca. Kraliyet devi bir iki tane tıklatır diye düşünüyorum. Yok, Tesla dönmüş. Okey. Ama sağdan hayalette çok büyük iş yapabilirsin. Oh, çok güzel. Bir daha görünmez o bakayım. Şöyle bir elektro bırakalım. Tomruk atacak gerçi ama. Olsun. Yiyin oğlum onları. Aha, hayalet görmez oldu. Çok Allah kahretmesin. Şimdi adam atak yapamasın diye aslında ben bir yandan sürekli baskı kurmaya çalışıyorum. Evrimi Tesla'sı var mıydı bilmiyorum ama. Şöyle bir alev top bırakacağım. Aha, Tesla'yı ıskaladık. Çok güzel atacağımı düşündüğüm anda çok da iyi atamadık. Hayalet görünmez olacak mı? Olmadı. Baskı kurmaya devam. Şöyle kraliyet devini bırakalım. Şöyle bir balıkçı attıktan sonra çekeriz onu rahat bir şekilde. Okey. Yok ya. Çok rahat savunuyor her şeyi. Hayalet bırakalım. Şöyle soldan vurdurmayalım. Birinci vurma birinci. Birinci vurmaman gerekmiyor mu sanki orada? Bilmiyorum. Bence öyleydi. Şimdi iki kraliyet devi döndürmemiz gerekiyor. Ama ben kraliyet devi döndürmeye çalışırken adam fazladan bir binici döndürebilir. O sıkıntı. Şöyle bir şey yapalım. O vurmasın binici ya. Keşke vurmasa.
Şöyle bir avcı bırakacağım ya. Ne kaybettik zaten. Yani bir fişekçi ölmedi diye. Başımız ağrıdı anasını satayım. Şöyle balıkçı atacağım. Yok, kaybettik. Angan avradına satayım. Şöyle varil bırakalım. Hızlı bir kraliyet devi daha döndürdüm ama adam benden hızlı Tesla döndürdüğü için çok da hayal ettiğimiz gibi olmuyor. Ben balıkçı atacağım. Sağdakini çeker diye düşünüp attım ama sağdakini de çekemedi. Tesla dönmüş. Şöyle bir avcı bırakalım. Şöyle iskelet daha bırakalım sağ tarafa da. Özellik basar diye düşünüyorum. O yüzden şöyle varil atacağım. Güzel tahmin. Fişekçi atarsa diye bunu attım. <clears throat> Şöyle bir avcı bırakacağım ya hızlısından. Binci atacak çünkü belli. Şu fişekçiyi geldiği yere geri gönderelim. Gönderemedik, Allah kahretmesin. Atalım kraliyet devini ya. Elimizden geldiğince atak yapmaya çalışıyoruz. Şöyle bir balıkçı atacağız. At çek artık onu. Şöyle varil atalım. Tesla daha döndürememesi lazım. Döndürdüğü anda ben zaten bir kraliyet devi daha döndürdüm. Aha kazandık. İyi oyundu. Of. İnanılmaz baskı ya. Derdemizin. Hemen ikinci maça şöyle zıplayalım. Okey. Bol şans diyelim rakibimize. Draven geldi. Neyle başlayacağız ya? Varile başlayalım. Yani gönlüm ister ki madenci. Madencili zehirli kraliyet hayaletli bir deste var, o mu? Balon. Okey. Şimdi çok kötü bir hareket aslında bu. Şöyle bir alev topu güzel olacaktır oraya. Kraliyet devi bir iki tane tıklasa yeterli. Bir, ikiyi tıklatamadı. Balon oynuyor. Madenci balon. Tanklamadı onu. Okey. Yine varile atalım biz. <clears throat> Sıkıntılı maç. Şöyle bir avcı bırakacağız. Hazır o şey tanklanıyorken. Bir tane daha vurman lazım avcı ona ama. Yani böyle bir hareket yok ya. Avcı nereye gidiyorsun avcı? Allah belanı versin avcı. Adam sattı gitti, böyle bir şey mi var ya? Kraliyet devini bassam. Adam çok rahat şey döndürecek. Adını onun. Bomba kulesi. O yüzden soldan kraliyet devini bırakıyorum. Bir kraliyet devi döndürmeye, deve daha döndürmeye çalışacağım ama başarılı olabilirsek iyi olacak. Aha. Aha. Sağdan hayalet atalım. Baskı kurmaya çalışalım. Alev topunu elimizde hazırda tutuyoruz. Şuraya atmak daha mantıklı alev topunu.
Vur bir tane. Ha. Çok güzel. Hiçbir işime yaramaz. Teşekkür ederim. Varil atacağız sol tarafa. Şöyle bir avcı attık oraya. Kartop atacak muhtemelen de. Avcı vurdurma ona. Avcı vurdurma. Avcı vurdurma. Okey. Sağdan çok güzel atak yapıyoruz bu arada. Sol tarafa attık bu kartı. Varil atalım oraya hemen diyeceğim de varil de durdurmaya yetmiyor. Aha yetti. Ya yetmedi. Yo yetti. Yetmedi. Yetti. Yetmedi. Yetmedi. Yetti. Avcı attım oradan. Keşke atmasaydım. Büyük hata. Soldan kuleyi almam lazım. Uf, İki alev topu lazım. Şöyle. Allah kahretmesin, kaçırdık. Şöyle bir basalım. Avcı bırakacağım. Varil atacağım. Varil şeyi tanklasın diye şöyle alev top bırakalım. Bir tane daha vurma be. Çok güzel. Ortadan basabileceğiz kartı şu anda. Yani bu maç eşitlendi. <clears throat> İyi oldu böyle bir hareket yapması bu arada. Şöyle bir iskelet daha bırakacağım oraya. Sağdan bir hayalet bırakalım. Şöyle bir avcı atalım. Oradan bir alev top bırakalım oraya. O vurmaz herhalde. Şu nasıl vurmuyor varil oraya ya? Okey. Ortadan kraliyet devini bastık. Güzel attı. Sağdan hemen atalım şöyle kartımızı. Balıkçıyla baskı kurmaya devam edelim. Sol taraftakini silahşörü kesmemiz gerekiyor. Avcı ona vurdurma avcı. Bir tane daha vur. Çok güzel. <clears throat> Şöyle bir hayaletle beraber basacağım kraliyet devini ama hazırda şey tanklıyorken, avcı tanklıyorken oradan. Güzel. Aldık orayı. Güzel bir alev topu oraya. Hayalet vur bir tane. Teşekkürler. İyi oyun. Vay be diyor. O da farkında tabii ki. Vay belik bir şey yok. İyi, iyi oyundu diyeceksin. Geçeceksin. Hayal ettiği gibi olmadı orada. Bomba kulesi tanklarken dam güm bam güm yok ettik. <clears throat> Çok sıkıntılı maçlar geçiyor. Şöyle 3'e geçelim. Hemen şöyle bir bol şans da dileyelim rakibe tabii ki. Lord Ahmet. Ahmet geldi. Ahmet. Ahmet'i da yiyelim şurada ya.
Birinci mi atacaksın arkasına? Yok. Elektroluk güzel olur oraya. Hayalet de onu savunur. Güzel bir iksir karımız var aslında birazcık. O yüzden şöyle bir kraliyet devi basacağım. İskelet basalım orta taraftan bir şey atarız diye. Alev topunu elimde hazırda tutuyorum. Okey, balıkçı atalım. Balıkçı oraya güzel savunacak. Bu imparatoriçesi birazcık başıma artıyor orada ama olsun, iyi vurduk yine de. Okey, gayet worth by the way bu arada. İmparatoriçenin canı da maşallah yani. Soldan hayaleti bırakacağız birazdan diyecekken. Şöyle avcıyı bırakalım hemen yakına. Ruh bırakalım. O deş atmasın. Özellik basarsa diye iskelet hazırda tutuyorum ama basmadı. Okey. Hayalet atak yapacak orada. Bir canla beraber. Artık yapamayacak. Yaptı mı? Yapamadı. Okey. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. İmparatoriçe biraz zıgındı bir kart ama. O zıgındı. Şimdi bunu atsam ne atabilir diye düşünüyorum. Valkür malkür bir şey atabilir de. Balıkçı var elimde. Okey, balıkçıyı şöyle bırakalım. Balıkçı Valkür'ü çekmedim de. Of, çok korktum. Güzel bir kart. Balıkçı enteresan bir hamle ama olmaz demem. Çok kötü bir hareket değildi. Ve iskelet bırakalım. Oyalayalım birazcık. Hayalet görünmez olabilsin diye. Çok güzel hayalet. Soldan bayağı vurmuşuz. Okey. <clears throat> Boss Bandit alabiliriz sağdan. Boss Bandit. <laughs> Boss Bandit. Okey, sağdan attığı için şöyle kraliyet devini bırakalım. Aha, sıkıntı. Aha. Şöyle bir elektro ruhu atlattırsak, onu avcıyla kesmeye denesek. Avcı ölmemesi. Avcı ölme. Okey, öl, tam sıkıntı. Şöyle bir hareket yapalım. Kartlar bir tanesi tanklarken şey basmak daha mantıklı ama. Şöyle balıkçı atacağım. Ana kule aktivasyonu falan filan yapabilirsem diye. Yapamayacağım gibi. Alev topu atmak gerekiyor şu anda. Gerekmiyor mu? Gerekmiyormuş. Okey. Kuleye neredeyse hasar yemiyorum. Çok güzel. Boğaz Bandit geliyor. Sıkıntı ama. Şöyle bir elektro ruh basalım oradan. O bir tane kulede patlasın. Önemli değil. Patlayabilirdim ama patlattırmadılar. Okey. Tamam, rahat aldık. Üçüncü maçı da aldık. Hedef 4 bakalım. 4'ü de alabileceğiz miyiz? İyi oyunda diyeyim şöyle. Sevgi dolu öpücüklerimizi de gönderelim. Normalde 3000'den sonra kapatmak lazım. Her zaman dediğim gibi Ahmad'ı da aldık burada. Let's go. Bismillah diyelim de orada almaya çalışalım. Şöyle bir bol şans diyeceğiz biraz. Skip 2L geldi. Skip 2'ye de. Bol şans dedikten sonra soldan hayaleti bırakalım.
Balıkçı. Balıkçı var. Acaba şey mi? Kraliyet devi mi? Şöyle bir elektroruh bırakalım. O hayalet vursun biraz. Hayalet kule daha yakın değil mi ya? Sanki bir ihtimal. Avcı bırakalım. İksir fazla beklemişiz. Şöyle balıkçı atacağız oraya. Oo, eyvah. İskelet bırakalım. İskeletler ölmez diye düşünerek yaptım o hareketi ama birazcık yanılmışım galiba. Çok hasar yedik ya. İnanılmaz geriden başladık. Yani kraliyet devi ise kraliyet devinde birazcık sıkıntıdayız ama şu avcı ve şeyle beraber iyi savunacağız orayı. Balıkçıyı attı ama çok da gerekli değildi. Şimdi balıkçısı çıktı elinden. Avcısı var. Avcıyı çıkartır mı benim avcıya? Hayalet mi çıkartır? Şöyle elektroruh basacağım. İskelet basacak çünkü. Çok güzel. Avcı vur bakayım o kuleye. Avcı kuleye bir tane vurur musun? Teşekkür ediyorum. Harikasın. <clears throat> O zaman şöyle hayalet basacağım. Avcı atacak muhtemelen. O yüzden balıkçı bırakacağım. Atmadı. Eyvah, taklaya geldik. Şöyle basacağım hayaleti. Orada köprüyü geçmesin onlar. Köprü savaşını kazanalım diyor ya Seok. Ne kadar güzel demiş. Birazdan kraliyet devi gelecek. O biraz sıkıntı ama. Ama elinde hiçbir şey yok. Çok da vurabileceğini zannetmiyorum o yüzden. O da farkında olduğu için çok fazla zorlamayacak diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada elinde çok kart yok ya. Önden kraliyet deviyle çıktım ben. O kuleyi aldık muhtemelen de. Balıkçı da atsa, avcı da atsa rahattayız. Diyecektim, avcı evrimliymiş. Hayda. Yandık. Şöyle avcıyı bıraktık. Alev topu yersem kafama çok büyük faka basacağım. Hay hay. Vallahi yedik alev topunu kafamıza. Aa, ölmedi avcı. Avcı can sıkmaya devam ediyor. Avcı çok güzel can sıkıyor. Esniyor adam. Kaybettiğini anladı herhalde şu anda. Bir tık rahatsızlandı. Bir tık karın ağrısı başladı lavukta. Şimdi onunla balıkçı çekecek benim balıkçı. Ya da ilk o balıkçı bastığı için öyle bir hareket oldu. Şöyle alev topu atalım oraya. Varil avcıyı keserse. Aha, aldık kuleyi, tamam, okey. Şöyle balıkçı atacağım kraliyet devine. İyi oyundu. Esneme. Bir daha esnersen ağzını yüzüne emojiyi basarım. Ağzını yüzüne emoji basarım rakibin. Şöyle sus diyelim. Bir de gülelim. Bir de şöyle terbiyesizce şeyler yapalım. Şöyle çalkaladık. Ardından ağzına yüzüne bam güm diyelim.
Okey. <clears throat> 4000 güzel. Asya şampiyona çıktım. Yani hiç beklenmedik bir şekilde. Ha, dümenden nihai olabiliriz gibi. Kaç bin lazım? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bin alırsak mümkün değil ama şu an gaz açılışı yapalım. 450 iskelet harika. 3600 altın çok kötü. O 4 yıldız aman Allah. 15 barbar verdi iyi. Burada bu uyarı yazdıydı. Onu okusaydım keşke. Şuradan bir kasa daha açalım. 4 yıldız. Oh yeah. 1000 kar topu. Yani çok da oh yeah değilmiş. 2 tane de buradan açalım. 5 mi? Ananı avradını ya. 45 köstebek çok iyi değil. Okey. Yani fena değildi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.